Değerli TrendMedya ailesinin çok kıymetli izleyenleri, bugün çok önemli bir konukla birlikteyiz. Türkiye siyasetine önemli hizmetleri bulunmuş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en uzun süreli kalan, belki de bir iki tane milletvekilinden biri olan, adını da Mersin'deki siyasi tarihine altın harflerle yazdıran çok önemli bir siyasi aktör, figür, kıymetli Ali Er'le birlikteyiz. Ankara'dayız. Ali Er'in tekrardan siyasete dönmesi Mersin'de çok büyük bir heyecan yarattı. Biz de bu heyecana ortak olma noktasında ısrar ettik ve ısrarlarımızı dayanamayıp kabul ettiği için Sayın Ali Er'e çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Her şey gönlünüzce güzel olsun.
Evet.
İyi ki varsınız Türkiye siyasetinde, Mersin siyasetinde. Ben bu süreci merak ediyorum. Yani İYİ Parti'ye birçok siyasi partiden size teklifler geldiğini ben duyuyordum.
Evet.
Hiçbirini de kabul etmiyordunuz.
Evet.
Ben çadırımda mutluyum dediğinizi de biliyorum. Ama ne hikmetse bu dönem İYİ Parti ailesine katıldınız. Bu süreci bize anlatır mısınız?
Evet. Tabii Allah bize uzun yıllar Mersinlilere hizmet etme imkanı verdi. Allah'a şükürler olsun. Milletimizle tam 24 yıl milletvekilliği olarak, efendim bir 3-4 yılda İl Genel Meclis üyesi olarak bütünleştik. Yani Mersinlilerle beraber büyüdük biz. Tabii uzun yıllar hizmet etmemizin neticesinde 1983'te başlayan efendim politika hayatımızı 2011'de sona erdirdik. Ondan sonra tabii çocuklarımızla bir dinlenmeye çekildik. Ne zaman seçim olsa efendim bütün işte seçmenlerimiz, siyasiler bize tekrar politika sahnesine dönmez misiniz diye gelirler giderler. Biz de bu işi noktalandırdığımızı herkese söyledik. Ta ne zaman ki yani bundan 7-8 ay önce efendim İYİ Parti'den mensup teşkilattaki arkadaşlarımız bizlere geldiler. Israrla nereye gitsek Ali abi işte senin adını anıyorlar. Millet sizi istiyor. Efendim lütfen yani bizimle bir ilgilenir misiniz İYİ Parti ile dediklerinde ben onlara şunu söyledim. Ben 12 yıl oldu politikayı bırakalı. 12 yıldır efendim milletimizle her zaman görüşüyoruz ama politikayı da düşünmüyorum dediğimde yani kaygısız kalamazsınız bu işe. Nereye gitsek sizi söylüyorlar dediler ve üzerimize geldiler. Efendim il başkanımız, ilçe başkanlarımızdan, yönetim kurulu üyelerimizden.
O vesileyle de Sayın Genel Başkanımıza, Sayın Meral Akşener'e bu konuyu ilettikten sonra zaten biz uzun yıllardır Sayın Genel Başkan'ı tanıyoruz. Arkadaşlığımız var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de beraber çalıştık. Davet edildik. Sayın Genel Başkan'la oturduk, konuştuk. Efendim, o da aynı şeyleri söyledi. Ben davet edilince Sayın Genel Başkan'a şunu söyledim. 12 yıl oldu efendim ben ayrılalı dedim yani politikada. Millet bizi unutmuştur. Yani onun için yani ben ne yapabilirim ki dedim. Dedi ki yok hiç millet unutmamış, bak teşkilat burada öyle söylüyor dedi. O zaman biz de dedik ki yani o zaman peki gelelim ama Ali Er hazıra kondu falan demesinler. Kayıtlı üyelerle ön seçim yaparsanız ben efendim döneyim o zaman madem böyle bir talep var dedim. O da yani Sayın Genel Başkan da sevgiyle karşıladı. Hay hay dedi yani o çok güzel bir şey olur. Madem siz de bunu efendim düşünüyorsunuz, efendim bu bizim için dedi gerçekten doğru bir şey olur ve sizin verdiğiniz karar da doğru olur dedi ve o vesileyle biz bu işe efendim tekrar politika sahnesine çıktık.
İstiyorsunuz.
Aslına bakarsanız tabii biz biraz evvel söyledim, milletle beraber büyüdük yani. Ben 24 yıl milletvekilliği yaptım. 24 yılda Allah'a şükürler olsun gelenler birçok insanlar evimizde kaldı, yemeğimizi yedi, soframıza oturdu. Biz efendim onlara efendim gittik, onların sofrasında yemek yedik, onların işleri, gelen işlerini, hizmetlerini gördük.
Kapınız her zaman açıktı.
Kapımız 24 saat açık oldu.
Sayın Vekilim, onu biliyoruz.
Yani evet. <clears throat>
Ama benim öğrenmek istediğim bir şey var. Siz isteyerekten ilk kez bir siyasi partiye giriyorsunuz.
Evet.
O partide bir teamül yoklamasının yapılmasını öneriyorsunuz ve kabul ediliyor. Teamül yoklaması
Evet, yani bir benim önermemle olmadı. Bu genelde 10 ilde yapıldı ama ben şahsen onu istedim.
yapıldı, evet. Yani kendinizi görmek istediniz.
Yani rica ettim onu Sayın Genel Başkan.
Yani oradaki halkın, oradaki partilerin size karşı teveccühünü çok da iyi bir sıralamada çıktınız.
Tabii.
Yani ikinci sırada
Evet. Ben hiç kayıt yapmadım. Zamanım yetmedi. 10 gün olmuştu. İlçeleri gezebildim. Gerçekten ben Mersinlilere çok teşekkür ediyorum.
bu büyük bir şey.
Yani diğer bizimle yarışan demeyelim de beraber olduğumuz arkadaşlarla birlikte o arkadaşlarımızın, onlara da teşekkür ediyorum.
Yani
Yaptığı kayıtlarla aday adaylarını, teşkilatların biz ön yoklamaya girdik.
evet.
Millet de bizi ikinci olarak seçti. Allah Mersinlilerden razı olsun. Onların biz her zaman hizmetindeyiz. Yalnız bir şey söyleyeceğim burada. Yani neden politikaya diyor efendim dönme konusundaki efendim talebi olumlu karşıladım.
Bakın, ben Anavatan Partisi'nde efendim ilçe yönetim kurulu üyesi olarak, kurucu olarak görev aldım. Sonra İl Genel Meclis üyeliği, milletvekilliği yaptık. AK Parti'de de ilk kuran milletvekillerinden biriyim.
Evet.
Şimdi şunu açıklıkla söyleyeyim. Eğer Türkiye iyiye gitseydi, Türkiye problemli bir duruma düşmeseydi, yani gidişat iyi olsaydı benim politikada ne işim vardı? Yani evet, Türkiye iyiye gitmiyor. Çok sıkıntılar var. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gerçekten Türkiye için olumlu bir netice vermedi. Bunu aslında yani yöneten arkadaşlarımız da yani kendileri de biliyorlar. Yani hatta ya imkan olsa da geriye dönmek isterler. Çünkü sistem bir insana bağlı olduğu için aşağıda her görev yapan bütün insanlar oradan bir emir bekledikleri için orada idareden en yukarıdaki insan belki bunu böyle düşünmez. Herkes görevini yapsın düşünür ama aşağıdaki insanlar tek adam sistemi gibi göründüğü için hep oradan talimat beklerler. Onun için Türkiye'ye bu sistem, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yaramadı ve Türkiye ekonomik ve siyaseten, iç politikada, dış politikada çok olumsuz bir noktaya geldi. Bu olumsuz noktadan Türkiye'nin çıkması için mutlaka bu sistemin değiştirilmesi lazım. O sistemin değiştirilmesi için bize Mersin'de, Türkiye'de bir görev düşüyorsa, bizim katkımız olacaksa ki bunu efendim böyle söylediler, bizim de bir katkımız olsun diye buraya geldik.
Yani o tekrar parlamenter sistemin ve Türkiye'nin gidişatının çok iyi olmadığından kaynaklı
Bu sistemin iyi olmadığında, yani mevcut Cumhurbaşkanı hükümeti.
dönüş, yani parlamenter sisteme dönüş noktasında bir beklenti var şu an halkın.
Evet, evet.
Millet İttifakı'nın liderleri de bunu söylüyorlar zaten.
Evet, şimdi asıl orada, yani siz bunu hatırlattığınız için bir yere girmek istiyorum. Şimdi ben 6 dönemimi parlamenter sistemde milletvekili olarak görev yaptım. Şunu samimiyetimle söylüyorum ki o zamanki parlamenter sistemde halkın istediği gibi bir sistem değildi. Sebebi de şu: milletvekillerini efendim genel başkan ve ekibi sıralardı, aşağıya gönderirler, oy verirlerdi.
Evet.
Bundan millet mutsuzdu. Öyle bir parlamenter sistemin Türkiye'ye yani parlamenter sistem olarak gelmesini istemem ben.
Evet.
Ama şimdiki efendim bu Millet İttifakı'nın efendim hazırladığı programda parlamenter sistem şöyle olacak. Kayıtlı üyeler milletvekillerini sıraya koyacak. Genel başkanların belli bir kontenjanları var. Onlar da kendilerine, ülkeye lazım olan insanları o kontenjanlarda kullanabilecek. Yani milletin iradesi parlamentoya yansıyacak.
Evet. Yani sizce.
Yukarıdan yapılan listelerden dolayı milletvekillerimiz de gerçekten istedikleri gibi hareket edemiyorlar. Yani yarın değil bir gün listeye beni koymazlar diye sesini çıkarmıyor.
Evet.
Belki biz uzun yıllardır yaptığımız için olumsuzlukları hep dile getirdik ama milletvekilleri haklı olarak bir talimat almadan ses çıkarmaları çok zor. Fakat şimdiki parlamenter sistem, düşünülen güçlendirilmiş parlamenter sistemde kayıtlı üyeler milletvekillerini seçeceği için millet yukarıya değil millete bakacak.
Evet.
Millette olumsuz ne varsa yukarıya taşıyacak. Çünkü yarın değil bir gün sandığa gittiği zaman o millet milletvekilini sıralamaya koyacak. Bu güçlendirilmiş parlamenter sistem işte bu. Millete bırakmak lazım. Bakın 6 dönem ben parlamentoda görev yaptım. Sadece 91 yılında bir tercih gelmişti, hatırlarsınız.
Evet.
O zaman Mersin iki bölgeydi. Biz ikinci bölgede geriye konmuştuk. Bir milletvekili çıkardı Anavatan, millet bizi arkadan bire getirdi. Bir çıkardık. Ben seçildim o zaman, Allah milletten razı olsun.
Evet.
Şimdi demek ki milletin verdiği karar doğru. Milletin verdiği karara herkes uyacak. Yukarıda yönetenler de milletin vereceği karara göre hareket edecek. Parlamenter sistem işte, güçlendirilmiş parlamenter sistem bu.
Çok deneyimli bir siyasetçisiniz. Bunu her halükarda, her ortamda ben söylüyorum. Örnek de gösteriyorum size. Bu dönem iki tane milletvekili var İYİ Parti'nin Mersin'de.
Evet.
Siz kaç tane bekliyorsunuz? Hedefiniz nedir? Yani nasıl bir yol haritası görüyorsunuz? Beklentiniz, size gelen işte duyumlar, çalışmalar, anketler var mı?
Şimdi evvela şunu söyleyeyim. Yani uzun yıllar efendim politikanın içinde bulunan bir insan olarak bizim hem Anavatan tabanından hem AK Parti tabanından efendim hem arkadaşlarımız Türkiye genelinde yani 81 ilden yani 700 küsür ilçeden hepsinden haber alırım ben. Sürekli ararlar. Hele hele tekrar politikaya gireceğimizi duyulduktan sonra da köylerden bile, Türkiye'nin birçok köyünden bile insanlar arıyor. Geçenlerde Samsun'un Yörük kasabası var. Biz işte Yörük olduğumuz için bütün Yörükler bizi ararlar falan ama yani Hakkari'den de arayan var, Van'dan da arayan var.
Evet.
Çünkü çok dostumuz var. Benim gördüğüm hava şu, genel hava.
Evet.
Evet, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, efendim iki, efendim ittifak.
Kanaatımı söyleyeyim, aldığım haberleri söyleyeyim. Yani Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın seçimde alacağı neticeler 3 aşağı 5 yukarı şekillenmiş durumda gibi geliyor bana.
Nedir bu?
Yani Millet İttifakı yani bu seçimi inşallah kazasız belasız bitirecek ve kazanacak. Onu görüyorum.
Evet.
Yani onu gördüğüm hava o. Hem Cumhurbaşkanlığında hem efendim milletvekilliğinde ikisinde de önde bitirecekler. Oradan bir tereddütüm yok. Çünkü Türkiye'nin her tarafından haber alıyorum.
Evet. Şey diyelim yani çok güçlü isimler var aday adaylar içerisinde. İYİ Parti'nin Mersin teşkilatına baktığımız zaman.
Evet.
İl başkanı da hummalı bir çalışma içerisinde. O da kendince çalışıyor.
Evet. Çok çalışıyor. Çok, çok.
Şöyle sizin gibi bir siyasi aktörü ikna edip tekrar partiye kazandırması da onun için artı bir değerdir. İl başkanı için söylüyorum bunu.
Evet, evet yani.
Yani kutlamak lazım.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Bu noktada hakkını yememek lazım. Bu dönem kaç milletvekili çıkarsınız? Hedef, yani ortalama bir şey söyleyebilir misiniz?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani il başkanımız, ilçe başkanlarımız ve İYİ Parti yöneticilerinde şunu gördüm ben. Samimiyetle. Biz bir milletvekili daha fazla nasıl çıkarırız? Biz bir oy daha fazla nasıl alırızı gördüm. İl başkanının söylediği söz var bana. Abi yani ben milletvekili adayı olabilirdim. Ama ben efendim burada il başkanı olarak bir başarıya imza atmak istiyorum. İlçe başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte. Ne kadar fazla oy getirebilecek insan varsa listede olmasını istiyorum. Bunun için ben sizi ısrarla, arkadaşlarla beraber istiyoruz dediklerinde ben de onlara teşekkür ettim. Yani gerçekten bizi gururlandırdılar. Çok bizi böyle övdüler. O efendim bize övgüleri bizi mutlu etti. Bizim Mersin'e gelip efendim İYİ Parti'den aday adaylığını duyurmamızdan sonra çok büyük bir kalabalıkla biliyorsunuz açıkladım ben.
Evet.
İnanın Anamur'dan Çamlıyayla'ya kadar, Tarsus'a kadar bütün ilçelerde, bütün köylerden, bütün kasabalardan yüzlerce insan, inanamazsınız. Efendim aradılar, hoş geldin aramıza, iyi ki geldin, kucaklaşacağız seninle. İnanın çok kucaklaştık. Milletle 6-7 gün dolaştık biz. Çok kucaklaştık. Şimdi bizim, evet, yani şimdi bizim iki tane milletvekili arkadaşımız vardı.
Çok özür diliyorum, bir şey soracağım hemen. Buyurun, buyurun siz.
Allah razı olsun. Onlar çalıştı, çabaladı o ilk kuruluş yılında.
Evet.
Efendim bu partiye katkıları çok büyük oldu. Efendim gayret ettiler. İkisine de teşekkür ediyorum milletvekili arkadaşlarımızın.
Evet.
İnşallah hayırlısı olur. Tekrar efendim gönüllerinden geçen neyse o da olur. Yalnız bizde 49 tane aday adayı var.
Evet.
Ben aday adaylığının ne demek olduğunu bildiğim için arkadaşlarımızın kalbinden, gönlünden geçeni, o duyguları çok iyi hatırlarım yani.
Evet.
Allah herkesin gönlünün muradını versin.
Evet.
Samimi bir şey söyleyeyim. Mersin'de ön seçimde milletimiz çok güzel bir liste çıkardı. Ha ufak tefek eksik olur mu? Olacaktır tabii. Yani bu liste inşallah Mersin'de, abartmıyorum yani politikada abartmaya hiç gerek yok. 4,5 şu an. Açık söylüyorum.
4,5.
4,5 biz evet biz Allah'ın izniyle inşallah sahaya arkadaşlarımızla beraber indiğimizde 4,5'un geri alanını tamamlarız.
Bunu duymak istiyorum. Yani tam ortalama olarak
Merak etmeyin.
tamam.
Millet şunu arıyor Fatihciğim. Millet. Varabileceğim bir kapı, buraya hizmet eden insanlar, bütünleşebileceğim politikacı. Evet. Yani kendi evine girer gibi girmek istiyor. Kendi efendim annesinin, babasının, kardeşinin yanına yani gelir gibi gelmek istiyor millet. Onun için biz milletimizle beraber, adaylarımızla birlikte, hep birlikte yürürüz. Allah'ın izniyle hem Mersin'de hem Türkiye'de bu neticeyi inşallah hayırlıysa alacağız. Hayırlı bir şekilde de Türkiye'nin önünü hep birlikte açacağız. Bu parti meselesi değil. Yani Türkiye bu tıkanıklıktan kurtulursa, yani sadece İYİ Partililer, CHP'liler memnun olacak diye bir şey var mı? Yok. Bütün insanlarımız, AK Partili de, MHP'li de, CHP'li de, efendim HDP'li de, efendim yani diğer partilerde, İYİ Parti'de, yani Türkiye'de yaşayan bütün insanlarımız Türkiye'nin iyiye gitmesinden nasibini alacak. Bunun için benim kanaatim, millet partici değil. Millet Türkiye'nin iyi olmasını istiyor.
İyi olması istiyorum.
Açık söyleyeyim.
Peki 12 yıl oldu, siyasete ara verdiniz.
Evet.
Tekrar döndünüz. Tekrar böyle bir görev verirse, vekillik görevi verirse nelerin eksik olduğunu, daha farklı neler yapabilirsiniz?
Evet.
Yani bu 12 yıl boyunca böyle eksik olan taraflar nelerdi?
Tabii. Tabii, tabii.
Gözlemlediniz siz de.
Gözlemledik tabii. Gözlemledik. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Türkiye'nin en büyük probleminden birisi işsizlik.
Evet.
Çığ bir gençlik büyüyor. Bu gençlik her geçen gün hızla efendim iş sahasına bulabileceği bir yere kendini atmak istiyor. Ya bunu ne yapıp yapıp bizim çözmemiz lazım evvela.
Evet.
Yani bir kere bunların çözümü istihdam alanı, yatırım.
Sadece Türkiye'nin kendi imkanlarıyla yatırım değil, kendi imkanlarını da kullanacak. Dışarıdan Türkiye'ye sıcak para akacak ki bu insanlarımıza iş bulalım. Bu insanlarımız ekmek kapısı açılsın. Ben kanaatımı söylüyorum. Şu anda dışarıdaki para sahibi olanlar, yatırım yapmak isteyenler Türkiye'ye şundan çok şikayetçiler, onu görüyorum. Diyorlar ki biz evvela elimizdeki sermayeyi bir yere yatırmak için uluslararası normda hukuk olması lazım o ülkede. Maalesef bizim sıkıntılarımız var bu konuda Türkiye olarak. Yani ben uluslararası normda hukuk olursa her türlü hakkımı arayabilirim. Bu güvensizlik var. Demokrasi konusunda sıkıntı var. İşte bunun önü açıldığı zaman inanın bak Türkiye'ye parası olan sermaye sahipleri istihdam alanı, millete efendim iş alanını açacak. Milletimiz burada bir defa kesinlikle iş sahası bulacak bir. İkincisi, Türkiye'nin en büyük probleminden biri de yani isteyerek ve istemeyerek ben bilemem ama çarçur edilen efendim devletin, milletin kan emeği olan gelirlerin efendim yanlış yerlere yönlendirilmesi. Evet. Buradan efendim yanlış yerlere yönlendirilen sermaye milletimizin kendi cebinden çıkan devletimize vergi olarak verdikleri sermaye. Bunları da eğer doğru yönlendirirsek Türkiye'de istihdam alanı, işsizlik konusunda fevkalade bir olumlu neticeye varacak. Birincisi bu.
Evet.
Ha şimdi aslında çok uzun dertlerimiz, çok uzun meselelerimiz var ama tabii çok uzun da zamanımız yok.
Evet, doğru.
Mersin'le ilgili söyleyeyim. Yani bizim başlattığımız hizmetler, inanın samimi söylüyorum ki, ha hizmet yapılmadı mı Türkiye'ye? Her gelen hizmet etti, Allah razı olsun. Biz yani eskisini bilmiyoruz ama okuyoruz, görüyoruz. Cumhuriyeti kuranlar var. Yattıkları yer nur olsun Atatürk başta olmak üzere. Yoktan var eden evvel Allah'ın ve milletiyle beraber neticeye götüren bir lider var. Efendim onu hiç tartışmayız. O bizim idolumuz. Ondan sonra efendim İnönü devam etmiş, bu hizmetleri var. Ondan sonra Allah rahmet eylesin Menderes devam etmiş, Türkiye'nin önünü açmış. Arkasından Süleyman Demirel barajlar kuralı denmiş, çok yatırım yapmış Türkiye'ye, açık söylüyorum.
Evet.
Arkasından rahmetli Özal'la biz beraber çalıştık. Yani artık o günleri siz de beraber yaşadınız.
Evet.
Penceredeki perdeyi çekip dünyanın nasıl bir dünya olduğunu gösterdi Özal bu ülkeye. Arkasından işte biz efendim Tayyip Erdoğan'la beraber AK Parti'yi kurduk. Gerçekten güzel hizmetler verildi. İlk 8 yılda, efendim 7 yılda. Ondan sonra yavaş yavaş tıkanıklıklar olmaya başladı. Şimdi de yürümüyor bu sistem.
Herkes hizmet etti. Bunun yanında Mersin'e de edildi.
Evet.
Yani ama Mersin'e açık söylüyorum ki son yıllarda yani istediğimiz noktada bir hizmet edilemedi. Yani bunu hep bütün vatandaşlarımız biliyor. Başlattığımız projeler yarım daha hala.
Evet.
Ben size bir şey söyleyeyim. Havalanı.
Evet.
Kaç yıl oldu başlayıp? Ben milletvekiliydim. Hala daha bitti bitecek devam ediyor. Bu buna kalmaması lazım. Efendim Mersin'den Silifke'ye doğru giden çevre yolu otobanın biz efendim onu Allah nasip etti. Çeşme'ye kadar getirdik. 12 yıl oldu ben gideli, daha bir adım ileride bir şey yok. Ya bu sadece başlattığımız hizmetler. Efendim barajlar, Pamuklu Barajı, efendim su tuttu, efendim isale attı, döşenemedi 12 yıldır, Sorgun Barajı, Aksuvat Barajı vesaire.
Evet.
Yani bu yarım kalan hizmetlerimiz var. Bunlar daha hala tamamlanmadı. Ama asıl mesele bundan sonra Mersin'e ne yapmamız gerekli ki Mersin'i efendim Türkiye ile beraber, tamam mı? Bizim ilimiz Mersin olduğu için Mersin'le ilgili efendim söylemem gereken konularda bizim şu konuda eksikliğimiz var.
Evet.
Açık söylüyorum, biz de milletvekili yaptık uzun yıllar. Turizm konusunda biz Antalya kadar Mersin'i geliştiremedik. Bunun eksikliğini ben yani yıllardır efendim biliyorum ve üzülmüşümdür hep. Hele hele bu işi öğrendikten sonra biz biliyorsun kırsaldan geldik.
Evet.
Ama sonra Plan Bütçe Komisyonu üyeliği yaptık uzun yıllar falan. Arkasından bu işlerin önemini, sanayide biz fena değiliz Mersin olarak. Bayağı bir noktaya geldik.
Evet.
Ama eksiklikleri var, onları tamamlamamız lazım. Turizmde biz fevkalade gerideyiz, Antalya falan. Oralardan gerideyiz. Bununla ilgili yani bizim düşündüğümüz projelerimiz var, çalışmalarımız var inşallah.
Tamam, onları uzun belki ileriki süreçte konuşuruz ama ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii, tabii.
Tayyip Erdoğan'la birlikte bu parti, AK Parti'yi kurdun o dönem.
Evet.
O dönemki AK Parti ile bu dönemki AK Parti arasında ne değişti? Ya da Tayyip Bey'e ne önerirsiniz? Ya da Tayyip Bey'e şunu söyleyebilir misiniz? Artık yani bırakın ya da farklı bir şeyler. Yani bir öneriniz olacak mı?
Ya şöyle bir şey var. Yani şimdi yani o günlerde biz AK Parti olarak dünyaya açılan hem demokrasi bakımından hem sosyal hayat bakımından hem efendim küresel gelişmelerin içinde olan ve Avrupa'ya yönünü dönen, efendim Avrupa Birliği ile ilgili yapılabilecekleri yapma için gayret eden, efendim yani o kadar güzel bir noktadan başladık.
Hı hı.
Bu iş giderek giderek darlaştı, darlaştı bir noktaya geldi. Ne zaman bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, onun evvelisi de var biraz da, fakat Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'ye geldi, oturdu. Ondan sonra efendim yani yukarısı halktan biraz koptu gibi geliyor. Benim tabii tavsiyem bana düşmez yani ben tavsiye edecek bir durumda değilim. Yani bırakır bırakmaz ona yani siz bırakın bunu diyecek halimiz yok. Herkesin bir efendim siyasi düşüncesi var, yapmak istedikleri var ama olmuyor, gitmiyor.
Gitmiyor.
Gitmeyecek, gitmiyor da buna millet karar verecek işte. 14 Mayıs'ta millet sandığa gidecek. Devam edip etmeyeceğine, devam edilmeyeceğine millet karar verecek.
Evet.
Onu tabii benim birine bir tavsiyede bulunmam doğru olmaz yani.
Evet. Son olarak neler söylemek istersiniz TrendMedya ailesine, Mersinlilere?
Ben teşekkür ediyorum Trend Medya'ya. Ben uzun yıllar önce efendim sizi tanırım. 12 yıldır da görüşmedik.
Evet.
Çok mutlu oldum, çok memnun oldum bizim eski arkadaşlarımızla beraber olmaya. Yani şunu açıkça söyleyeyim. Tabii Türkiye'de insanlarımız belki bizi buradan sesimizi duymayacak ama şuna inanıyorum. 14 Mayıs'ta bir seçim var. Milletimiz doğru kararı verecek. Milletimiz şunu biliyor, Türkiye iyi gitmiyor. Bu sistem bize yaramadı. Bu sistemin değiştirilmesi için milletimiz sandığa gidince gereğini yapacağı kanaatindeyim. Burada buna da tam inanıyorum. Bir, iki, Mersin'le ilgili biz bu işi öğrendik. Artık yani acemisi değiliz. Çok güzel projelerimiz, onu önümüzdeki günlerde beraber konuşuruz.
Tamam.
Çok güzel düşüncelerimiz var milletimize hizmet konusunda. Ben 24 yıl milletvekilliğim süresince 24 saat milletime kapımı açtım. Milletim evimde de beni geldi ziyaret etti, soframa oturdu. Mecliste de geldi efendim soframıza oturdu, odamıza geldi. Onların derdini sordum, parti sormadım.
Evet.
Yani hangi partilisin falan. Benim işim değil bu. Derdin ne diye sordum. O dertleri de çözme için gerek hizmet, gerekse şahsi dertleri, ben bu efendim milletimizin dertlerini çözmeye için gece gündüz çalıştım. Şimdi daha tecrübeliyiz, daha birikimliyiz. Mersin'e yapılacak her türlü hizmetin yani bizim tarafımızdan daha güçlü verileceğini milletimiz bilsin. Bu kapı 24 saat Mersinlilere açık. Açık söyleyeyim. Ben bu millete, Mersinlilere teşekkür ediyorum. Yani 12 yıl sonra hiç kayıt mayıt yapmadan huzurlarına geldiğimde beni ikinci sıraya oturtan bu millet bizimle bütünleşmiş demek ki.
Şunu gördüm o ön seçim sırasında. Geliyor birisi, ben diyor partinin kayıtlı üyesiyim. Benim babam efendim gelmişti, şu hizmetini görmüştünüz. Benim abim gelmişti, şunu yapmıştınız. Bizim köy şunu yapmıştınız. Bizim bilmem yolumuzu yapmıştınız. Bizim suyumuzu getirmiştiniz. İnanın yüzlerce insan orada bizi kucakladı. Allah o milletten razı olsun. Ama hedefimiz şahsi değil, açık söylüyorum. Hedefimiz Türkiye'nin içinde bulunduğu bu olumsuzluktan Türkiye'nin çıkması. Evet. Bütün hedefimiz bu. Bütün hedef. Bunun için de 14 Mayıs'ta milletimiz inşallah gereğini yapacaktır. Ha, milletin verdiği karara herkes saygılı olacak. Kim olursa olsun saygılı olacak.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak ben bir şeyler söylemek istiyorum. Sevgili dostlar, Ali Er'i bilen, siyasi kimliğini tanıyan arkadaşlar çok iyi bilirler. Bizi bugün kabul ettiği için kendisine teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Mersin siyasi noktası arenasında gerçekten adını altın harflerle çocuklarına miras bırakabilecek bir çalışma yapmıştır, dokunmuştur, herkese dokunmuştur. Bu solcudur, bu sağcıdır, bu Erdemlili, bu Gülnarlı, Tarsuslu ayrım yapmaksızın herkesin derdine derman olmaya bir vekil olarak o dönemlerde şahit olanlardan biriyim, birebir yaşayanlardan biriyim.
Hiç.
Kendisine başarılar diliyorum. Her zaman en iyisini yapacağına inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Ben de teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Hoş geldiniz tekrar. Bütün Mersin'imize selamlarımızı götürün. Biz onları çok seviyoruz. Allah onlardan razı olsun.